Yepyeni bir yolu göze aldım. Beni durdurmana asla izin vermeyeceğim.
Yanında olabilsem keşke.
Boşanma davası için kendini hazırla.
Şaşırdınız değil mi? İkinizle de konuşmam gereken şeyler var.
Akıl hocan Yonca ya, o sana kapısını açar.
Burada kalabilirsiniz. Ama önce bunu hak etmeniz lazım. Senin işin zaten belli. Sen de benim yanımda kuaförde çalışacaksın. Çırağım olacaksın yani.
O da farkındadır yaptığı hatanın.
Çocuğunu babasından gizleyen bir kadın ne kadar pişman olabilir ki? Bunu yapan bir kadını savunma bana.
Gelin yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.